Fiyat, abi bizim sponsor fiyat. O yüzden Abi sponsor fiyatı.
Geri de alıyoruz. Evet, üst tarafta. Üst tarafta. Evet, yavaş iyice. Kolları rahat bırak. Sal iyice kendini. Evet, sağda bekledim. Bekle sağda. Salla iyice bileklerini. Evet, sağ sol yap, sağ sol yap. Evet, ileri doğru. İki koldan. Evet, tut iyice. Kendi orada. Nefesini al ver. Evet, kendini geriye doğru bırak. Sağ ayağını kaldır, ileri doğru esnet. Bele doğru esnet iyice. Hazır. Çek, bravo. Çok. Düş. Gelsin. Ses gelsin. Önder. Yandan. Önder. Sert, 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 sert.
yirmide saat altıda Kasaptaşı Parkı'nda sağlık.